Merhaba sevgili canlar. dokuzuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Atom periyodik tablo ünitesinin yirmi dokuzuncu dersindeyiz sevgili canlar. yirmi dokuzuncu dersimiz iyonlaşma enerjisi ile ilgili sorular idi. Ne, e, birinci sorumuza hemen bakalım. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin, hangisinin E değeri iyonlaşma enerjisini verir? İyonlaşma enerjisi neydi? Gaz halindeki atomdan elektron koparmaktı. A'ya bakıyorum arkadaşlarım, fiziksel hal katı. B'ye bakıyorum, girenlerdeki maddenin fiziksel hali sıvı. C'ye bakıyorum, fiziksel hal gaz. Gazdan elektron kopmuş. Bu elektronu koparmak için verilen enerji ne olur? İyonlaşma enerjisi olur. Bu yüzden doğru cevabım Ceyhan oldu. Gelelim arkadaşlarım e, ikinci sorumuza. Gaz halindeki atomdan elektron koparmak iyonlaşma enerjisi iken katı ve sıvıdan elektron koparmak iyonlaşma enerjisi değildir. Çünkü katı ve sıvıda bir de ne var arkadaşlarım? Hal değişimi var. Verilenlerden hangileriyle açıklanır bunun sebebi? Bakalım. Katı sıvıdan elektron koparmak daha kolaydır. Yanlış. E, buyla alakası yok. Katı ve sıvıdan elektron koparmak egzodur. Bu da yanlış. Katı ve sıvıya ısı verilince önce hal değişimi, daha sonra elektron koparma gerçekleşeceği içindir ki doğru cevabım yalnız üç olur. O zaman cevap Ceyhan oldu. <coughs> Sevgili canlar, üçüncü sorumdayım. Üçüncü, üçüncü soruda ne dedik? Birinci iyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye denir. Açıklama yapılmış. Verilen E değerlerinden hangisi birinci iyonlaşma enerjisine aitmiş? O zaman girenler kısmında fiziksel hal gaz olmalı. Katıları atacağız gaz. Gazlarda ne olmamalı? İyon olmamalı, nötr olmalı. O zaman elimde ne kaldı arkadaşlarım? Bursa gitti, Ceyhan ve Adana, Ceyhan, Denizli, Adana gitti, Bursa ve Edirne var. E, gaz, gaz. Dikkat edin, Bursa'da iki elektron kopmuş. Hiç elektron kopmayandan iki elektron koparsa sırayla birinci ve ikinci elektron olur ki birinci ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamı olur olmaz. Ama Edirne'ye bakın, bir elektron kopmuş. Kopan birinci elektron olduğu için buradaki enerji birinci iyonlaşma enerjisi olur ki doğru cevabım Edirne olur. Dördüncü sorumdayım sevgili canlar. Aşağıda verilen tepkimelerin hangisinde E değeri üçüncü iyonlaşma enerjisini verir? Üçüncü iyonlaşma enerjisini verebilmesi için ne olmalı? Daha önce iki elektron kopmalı. Bir kere bir elektron kopacak. Çoklu elektronlar bu iki tane iyonlaşma enerjisinin, bu da üç tane e, iyonlaşma enerjisinin toplamına eşittir ki olmadı.
Peki ne olmalı? Üçüncü iyonlaşma enerjisi olabilmesi için daha önce iki elektronu kopmalı. Bu kopan elektron üçüncü elektron olmalı ki buradaki enerji üçüncü iyonlaşma enerjisi olsun. O zaman doğru cevabım Bursa olur. Arkadaşlarım beşinci sorumdayım. X elementine ait üç tepkime aşağıda verilmiştir. Bu tepkimelerin gerçeklenmesi, gerçekleşmesi için alınması gereken enerji miktarını büyükten küçüğe sıralayın. Dikkat ediniz, gaz halindeki atomdan bir elektron kopu, katıdan elektron kopmuş. Arkadaşlar katıdan elektron koparsa önce ne olur? Önce erime, sonra artı kaynama ve kopan birinci elektron olduğu için birinci iyonlaşma enerjisi. Bu üç enerjinin toplamı olur. E iki ise arkadaşlarım gaz halindeki bir atom. Bir elektron kopmuş. Daha önce hiç elektronu kopmadığı için kopan elektron birinci iyonlaşma enerjisi. E üçümüz ise fiziksel hal sıvı. Sıvıya enerji verdik. Kaynadı. Kaynaması için ve aradaki sıcaklık değişimi için gereken enerji artı bir elektron kop, kopar. Ee, ne olur? Birinci iyonlaşma enerjilerinin toplamına eşit olur. O zaman büyükten küçüğe sıralama ne olacaktır? E bir, E üç, E iki olur ki doğru cevabım Bursa olur. Altıncı sorudayız. Güzel bir soru. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur tepkime ile ilgili demiş. Arkadaşlar tepkimemizden kaç elektron kopmuş? dört elektron. O zaman enerjimiz dört tane iyonlaşma enerjisinin toplamıdır. Peki daha önce hangi elektron, kaç elektron kopmuş? iki. iki elektron kopandan sırasıyla dört elektron koparırsak üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı elektronlar kopar ki üç, dört, beş ve altıncı iyonlaşma enerjilerinin toplamı olur. Bir doğru. iki ve üçümüz otomatikmen yanlış oldu. Doğru cevabım yalnız bir ile Adana olur. Yedinci sorudayız arkadaşlarım. Elementin, yani aynı elementin birinci aynı elementin birinci iyonlaşma enerjisi ikiden iki, üçten üç, dörtten küçüktür. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Elektron koparıldıkça birim elektron başına düşen çekirdeğin çekim kuvvetinin artmasıydı. Elektron koparılınca çekirdek yükü proton sayısı azalır ki yanlış bir ifadedir. Proton sayısı değişmez. Elektron koparıldıkça atom çapı büyümez, küçülür. Doğru cevabım yalnız iki ile Bursa olur. Arkadaşlarım sekizinci sorudayım. Baş grup elementleri ile ilgili birinci iyonlaşma enerjisi sekiz A yedi A. Ne diyorduk arkadaşlar? Bizim bir kuralımız vardı. beş yukarı üç aşağı. O zaman doğru.
Hepsi baş grup elementlerinin hepsi metaldir. Yanlış. Hem iyonik hem de kovalent e, bileşik e, yaparlar. Arkadaşlar e, evet, baş grup elementleri iyonik ve kovalent e, bileşikler yapabilir. Doğru cevabımız bir ve üç ile Denizli olur. Dokuzuncu sorudayız sevgili canlar. on dört X, on beş, on altı, on yedi T elementleri ile ilgili hemen yapalım. on dört X, on beş Y, on altı Z, e, değil mi? on yedi T. Elektron dizilimi diyelim, periyot diyelim ve grup diyelim. Elektron dizilimi iki, sekiz, dört, bir, iki, üç katman, üçüncü periyot son katman dört, dört A. on beş, iki, sekiz, beş, üçüncü periyot beş A. on altı, iki, sekiz, altı, üçüncü periyot altı A. on yedi, iki, sekiz, yedi, üçüncü periyot yedi A olur. Periyodik tablonun aynı yatay sırasında yani aynı periyodunda yer alırlar. Doğru. Değerlik elektron sayıları, değerlik elektron sayıları grubu ve şu sondaki numaralarda dört, beş, altı, dört, beş, altı, yedi olur ki eşit değildir. Bir iyonlaşma enerjisi arkadaşlarım yedi A, beş A'dan beş A, altı A'dan altı A, dört A'dan büyük olur. yedi A'mız T, beş A'mız Y, altı A'mız Z, dört A'mız da X olur. O zaman T, Y, Z, X olur ki üçüncü ifade doğru olur. Doğrumuz bir ve üç ile Ceyhan olur. Sevgili canlarım onuncu sorudayız. X, Y, Z elementlerinin baş, elementleri baş grup elementi olup proton sayıları A, A artı bir ve A artı ikidir. Yani peş peşedir. Proton sayıları ardışıktır. Bunların birinci iyonlaşma enerjisi Z büyüktür, X büyüktür, Y. İkinci iyonlaşma enerjisi Y büyüktür, Z büyüktür, X şeklindedir. Elementler X, Y, Z. Proton sayıları ardışık A, A artı bir, A artı iki. Arkadaşlarım birinci iyonlaşma enerjisi Z büyüktür, X büyüktür, Y. İkinci iyonlaşma enerjisi ise neymiş? Y büyüktür, Z büyüktür, X şeklinde imiş. O zaman arkadaşlar iki A, üç A ve dört A'yı sıralarsak dört A'mız iki A'dan, iki A'mız üç A'dan büyük. İkinci iyonlaşma enerjileri için biz bir azaltırsak bir A, iki A ve üç A'ya düşer ki yine arkadaşlar burada bu el ne olacak? iki A, üç A'dan üç A, bir A'dan büyük oldu. O zaman iki A, üç A, dört A olabilirler. Ya da arkadaşlarım ne yapalım?
beş A, altı A, yedi A olursa yedi A, beş A'dan beş A, altı A'dan büyük olur ki sıralama doğru. Bir azaltalım. Bir azaltırsak dört A, beş A, altı A olur. Burada da arkadaşlarım beş A, altı A'dan altı A'da dört A'dan büyük olur ki sıralama doğru. O zaman bizim elementlerimizden X'imizin olabileceği yerler iki A, beş A. iki A grubundadır. beş A'da da olabilir. Kesinlik yok. Y'nin proton sayısı beştir. Dağılımını yapalım. iki, üç A. E, üç A'da olabileceği gibi beş A'da da olabilir. Kesinlik yok. Z üçüncü periyot yedi A'da. yedi A'da olabileceği gibi dört A'da da olabilir. O zaman arkadaşlarım kesin yok. Verilenlerden hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Kesin olmadığı için bir, iki ve üç ile Edirne olur. on birinci sorudayım sevgili canlar. dört X elementi ile ilgili proton sayısı kaç? dört. Bu yüzden en fazla dört iyonlaşma enerjisi yapabilir. Arkadaşlar dördün dağılımını yaparsam iki ikiden iki A'dadır. Değerlik elektron sayısı iki. Değerlik elektron sayısının bir fazlası ani artışı verir. Ani artış nerede olur? üçte. O zaman üçüncü iyonlaşma enerjisi ikinci iyonlaşma enerjisinin üç buçuk katından daha fazla olmalı ki dokuz bölü iki demiş. dört buçuk kat vermiş ki doğru. Ani artış dördüncü iyonlaşma enerjisinde değil, üçüncü iyonlaşma enerjisinde olur. üç yanlış oldu. Doğru cevabım bir ve iki ile Bursa olur. Geldik on ikinci soruya. Baş grup elementi X'in iyonlaşma enerjisi beş iyonlaşma enerjisi verilmiş. Arkadaşlar e, sayılar tam sayı. Biz bu sayıları tam sayı olarak verdik konu pekişsin diye ama gerçekte bu şekilde olmaz. E, bu yüzden ne diyoruz? Verilen sayıların gerçekle bir alakası olmayıp e, tamamen hayal ürünüdür. Konunun pekişmesi için verilmiştir. O zaman e, ne diyeceğiz? yedi yüz, iki, bin dört yüz kaç kat? iki kat. bin dört yüz, yedi bin kaç kat arkadaşlar? beş kat. O zaman ani artış üçtedir. Ani artışımız arkadaşlar üçüncü iyonlaşma enerjisinde ise değerlik elektron sayısı ondan önceki iyonlaşma enerjileriydi ki bir ve iki toplamda kaç iyonlaşma enerjisi? iki. Değerlik elektron sayısı iki. iki ise iki A'dadır. İkinci periyot elementi olursa iki ikiden kaç eder? Toplamda dört olur ki bu sadece dört iyonlaşma enerjisi yapabilirdi. Ama burada beşinci iyonlaşma enerjisi olduğu için yanlış oldu. Proton sayısı on bir ise iki, sekiz, bir. Değerlik elektron sayısı bir olur ama bizim değerlik elektron sayımız iki. Bu yüzden bu da yanlıştır. Doğru cevabım yalnız bir ile Adana olur. Arkadaşlarım Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, hoşça kalın.